Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem görseli hem de lezzetiyle çok güzel bir tarif olan çiçek poğaça hazırlayacağız. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Poğaça hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine bir buçuk su bardağı ılık sütümüzü, bir paket instant mayamızı ve bir yemek kaşığı toz şekerimizi alalım. Maya ve şekerimiz eriyene kadar iyice karıştıralım. İçerisine yarım su bardağı sıvı yağımızı ve bir tane yumurta akımızı da ekledikten sonra karıştırma işlemine devam edelim. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuz koyulaşana kadar karıştıralım. Sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamurumu kasemin içerisinde toparladıktan sonra tezgahımın üzerine aldım ve bu şekilde dört beş dakika iyice yoğurdum. Hamurumu yeteri miktarda yoğurdum. Sizlere şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Daha sonra kasemin içerisine aldım ve ağzını hava almayacak şekilde kapattım. Kalın bir bezin içerisine sarıp sıcak bir ortamda mayalandırmaya bıraktım. Benim hamurum yaklaşık kırk dakikanın sonunda çok güzel bir şekilde mayalandı. Önce kasemin içerisinde toparladım. Daha sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım. Ve dört beş saniye kadar hamurumu tekrar yoğurdum. Piştikten sonra maya kokmaması için. Daha sonra küçük bezelere ayırdım. Bezelerimi avucumun içerisinde yuvarlayarak şekil verdim. Bu aşamada büyük olan bezelerimizin üzerindeki fazlalığı alıp küçük bezelerimize ekleyebiliriz. Hamur yapımında kullanacağımız malzemelerin mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Şekil vermiş olduğum ilk bezelerimden bir tanesini aldım. Orta kısmına pet şişemi yerleştirdikten sonra makasla kenar kısımlarına beş tane kesik attım. Kesmiş olduğum uçları parmaklarımın arasında sıkıştırarak çiçek şekli verdim. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Bütün poğaçalarımıza şekil verip tepsimize yerleştirdikten sonra üzerlerine yumurta sarısını bir fırça yardımıyla sürelim. Bu ölçülerle toplamda on dört adet poğaça hazırladım. Ben iki adet yumurta sarısı kullandım. Sizin kullandığınız yumurtalar büyükse bir tane yeterli olacaktır. Şekil vermiş olduğumuz poğaçalarımızın orta kısmına susam serpelim. Eğer elinizde varsa çörek otu da kullanabilirsiniz. Poğaçalarımızı önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda pişirelim. Ve poğaçalarımız hazır. Şöyle hep beraber bir doku testi yapalım. Çok güzel bir şekilde piştiler. Pamuk gibi yumuşacık bir dokusu var. Sizlere şöyle içinin de ne kadar güzel piştiğini göstermek istiyorum. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.